Atasporumuz.
Şimdi kadayıf dolması nasıl
Turistik Doğu Ekspresi'nin şehrimize çok fazla faydası var. Hem treni insanlar gelmiş, tecrübe etmiş oluyor. Hem burada cağ kebabımızı, kadayıf dolmamızı, coğrafi işaretli ürünlerimizi görmüş oluyor. Hem de tarihi eserlerimizin gece ışıklandırmasını görmüş oluyor. Çünkü hem gündüz gezebiliyorlar hem de gece. Böyle bir şehrimize de büyük bir katkısı oluyor.
Biz bir hava yol açmayalım Fatih.
Altın sarısı çıkarttım. 2011 yılında coğrafi işaret alan kadayıf dolmamızın özelliğinin kadayıflarının tel tel olmasıdır. İkincisi
Ben çok.
Kendimiz halbuki.
Ne?
Konu kesti.
Ankara, Kayseri, Sivas, Erzincan istikametine. Erzincan istikametinden gelip Kars istikametine gidecek Doğu Ekspresi birinci perona gelmek üzeredir.
Valla turistik trenle ilk yolculuğum benim ama Kars'a 3. 4. gidişim. Eşim Karslı zaten. Çok güzel. İlk olmak güzel. Karşılamalar mükemmel. Çok temiz. Herkese tavsiye ediyorum. Çok eğleniyoruz biz. Erzurum'a daha önce ben birkaç kere geldiğim için inmeyi düşünmüyordum ama bu karşılamadan sonra Üç Kümbetlere getirecekler bizi. Çifte Minareli Medrese'ye. Bir de cağ kebabı yemeye gideceğiz.
Kayseri'den başladı. Mersin'den Kayseri'ye geldik. Oradan biz Malatyalı grubu, Mersin'de yaşayan Malatya Haçovalı İş Adamları grubu olarak yolculuğa çıktık.
Nasıl geçti yolculuk?
Çok keyifli geçiyor.
Erzurum'a geldiniz.
Çok memnunuz. Çok keyifli geçiyor.
İçeride durumlar nasıldı?
Çok iyi.
Erzurum'a geldiniz halaylarla, cağ kebabıyla, kadayıf dolmasıyla karşılaştınız.
Evet, tabii ki, tabii ki mutlu olduk.
Mutlu oldunuz mu?
Tabii ki memnuniyet verici.
Daha çağ kebabını yemedik ama yani yiyeceğiz.
Neler yapacaksınız şimdi Erzurum'dasınız?
Şu anda çağ kebabı yemeye gideceğiz. Ondan sonra da rehberimiz var. Nereye götürürse orayı gezdirecek bizi.
Evet, öncelikle gerçekten hükümetimizin böyle bir trenimizi bu pandemiden sonra ilk defa böyle bir tura çıkması bizim için, turizm için, Türkiye'miz için çok önemli arz ediyoruz. Çok güzel bir durum. Gerçekten ortamı beğendik. Güzel bir dinlendirici odaları var. Güzel bir konum. Bunu muhafaza edelim. Daha bunu hızlandıralım. Daha bunu çoğaltalım bence. Türkiye için önem arz ediyor. Görmediğimiz bölgeleri gördük. Biz iş adamı olarak gerçekten böyle yerleri hasretle izliyoruz. Onun için turizmin gelişmesi için herkesi, tüm Türkiye'yi gezmesini istiyoruz. Halayı bizler de yaptık.
Karşılaştınız, çektiniz sizler de.
Biz kendimiz de halayı çektik. Çok güzel bir şey. İnşallah herkese tavsiye ederiz. Gelsinler, görsünler, yaşasınlar.
Buradayız. Teşekkürler, hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Evet, teşekkürler, sağ olun.